Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like
Selam arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız görüşmeyeli? Umarım iyisinizdir, umarım her şey yolundadır. Klan değil, ligin bitmesine on dört gün kaldı. Bu haritada da baz mı öneriyor bana? Yok, baz almayayım. Baza hiç gerek yok. Ben şimdi bin kupaya toparlamaya çalışacağım. Harita Kaya Savaşı. Ama trio oynayacak zaman hiç bulamıyorum. Biraz üzerine düşünüp oturmak lazım. Oturup üzerine düşünmek lazım daha doğrusu. Ben burada Surge alayım. Belki işe yarar. Seviye basmada biraz zorluk yaşayabiliriz ama olsun. Böyle bir şey yaptım. Soğuk servis. Tamam. Böyle bir deneyelim. Harita gördüğünüz gibi Kaya Savaşı. Bizim No Crow'da e, Grom aldı. Ben de Surge aldım. Bir el bin kupa yapmak için uğraşacağız. Bakalım nasıl olacak. Sonrasında da başka bir savaşçı bakarım diye düşünüyorum. En azından hani videoda bunu oynamış olmak için. Rakip sürekli Grom Stu olacaktır. Grom Stu olacaktır. Herkes onu alacaktır. Ve bir de öyle bir şey ki geçen bahsetmiş ol-, olduğum olayda söylediğim gibi hani insanlar burayı sürekli oynuyorlardır. Oynadıkları zaman oynadıkları zaman bizi dışlayacaklardır büyük ihtimal. Bakalım ne olacak. Aa, Mike var. İki tane Stu Grom görüyorum. Fena değil, fena değil. Hiç fena değil. Dört yük bence çok iyi arkadaşlar. Ama yalnız benim seviyem yok. Ben de şu an burada bekliyorum. Aman dikkat et. Az kalsın fena ölüyorduk ya. Emre Erdem. Bu Türkmüş. Satmayalım onu o zaman. Oo, Erdem'i satmaya çalışıyorlar. Eyvah. Çok güzel. Yalnız hala bir seviyem var. Tamam, satmayalım onları. Onlarla biz takım olalım çünkü. Türk onlar. Ne o? Mike ve şey var. on yüküz abi. Hiç azımsanacak bir yük değil. Bekle bekle, kenarda kalalım. Bize doğru gelme. Hiç gelme.
Bize doğru gelmeye çalışacak bu büyük ihtimal. Güzel. Kazanıyoruz gibi. Bu arkadaş e, Türk, Türk. E, bizi de şey yaptı. Videoya çıktı. Teşekkürler arkadaşlar. Selam buradan. Evet, uzun bir aradan sonra bin kupa bir karakteri yapmaya başardım. Gelen rakiplere bakalım. E, dokuz yüz altmış sekiz, dokuz yüz otuz sekiz, dokuz yüz doksan yedi. bin kupa yapabilmişler miydi? Yapmışlar daha öncesinde zaten. Peki bu e, savaşta ne alsak arkadaşlar? Janet onu almaya gerek yok. R T var. R T'yi başka bir yerde de yapabilirim. Brock var. Bir tane bir yerde Brock alsam. Aksesuarda şunu alalım. Deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Grom ve Grom ve Brock. Grom ve Brock biraz iddiasız gibi duruyor. Bakalım takım atmasın maça. Takip edelim. Öyle random atarsa belki bir şansımız olabilir ama Grom yine olması mutlaka Grom'un olması lazım bu arada bir tane. Stu olsa da olmasa da bir şekilde maçlar kazanılabilir diye düşünüyorum. Bence. Aksesuar dursun ama ne olur ne olmaz atlamak gerekebiliyor bazen. Biraz yük aldıktan sonra rakipleri ittirme konusunda Brock iş yapabilir. Biraz gücümüz olursa Stu Grom gelirse de maça onları kendimize diz, diz çöktürtebiliriz belki. İki oyuncu var hala. Şu an maç bulmakta biraz zorluk geçiyor. Saati merak ediyorsanız sabahın sekiz, yedi buçuğu. Saat sabahın yedi buçuğu. O yüzden biri girmiş çıkmış gibi duruyor. Hala daha bekliyoruz. Ee, oyunu güncellemelerde biraz bozmalarının nedeni Hakan'la da konuşmuştuk, yorum atmıştı kanala. Artık yüksek kupada in-, oynayan insan sayısı azaldığı için e, maç bulma süreleri çok uzadı. O yüzdendir ki böyle bir şeye gittiler. Oo. Oo, Furki var Türklerden. Eşleştirme fena değil. dört tane roket var arkadaşlar. İçeriye ateş edebiliriz şimdi.
Ne? Ne? Al onları kanki. Al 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 al. Al al al. Benim Brock çok yük olmasına gerek yok. Sende yük olsun kanki. Sende yük olsun. Sende yük olsun çünkü Grom burada belirleyici olacaktır. Aa takım. Tamam, o da aksi boşa attı. Ee, çok güvenme istersen. Aldık yükü. Al kanki. O da aksi boşa attı ama kanki onu ne yapacağız ki? Oha, öldürdük. Harikayız. Tamam, ben de geliyorum. Orada Mike'ın şeyini görseydim büyük ihtimal onu alacağız gibi duruyor. Çok güzel. Yani aa, Türk, Türkler vay çok güzel. Bu sefer denk gelişimiz Türklerle oldu. Bayağı iyi oldu. Arkadaşlara buradan selam. Onlar da bin kupa kasıyor. İkinci bin kupamızı yapmayı başardık. bin altı oldu. Bakalım. dokuz yüz kupalarmış. yirmi üç bin kupa. dokuz yüz yeni oldu. T R F bunun kupası fena değildir. Aa, bu da otuz rank kasıyor. Ne güzel ya. Helal olsun arkadaşlara. İkinci bin kupamızı da yapmayı başardık. Fena değil. Nita var. R T var. Hmm. Lola da var. R T'yi yapma ihtimalimiz nedir acaba? Bir de R T oynasam. Mortis mi diyor? Valla Mortis'i biraz zor oynarım burada ama. Hadi hayırlısı arkadaşlar. Umarım iyi oynarım. Mortis'i burada biraz zor oynayacağım gibi duruyor. Yapamasam da zaten paralel oyunda yapacağız artık. Son karakter olarak da Mortis'i oynayacağız. Kaya Savaşı sabah fena değilmiş. Onu görmüş olduk. Yani e, sabah da çok Grom Stu atmıyor. Hatta bu maç hiç Grom Stu atmadı. Normalde burada Grom Stu harici savaşçı giren insan neredeyse yok denecek kadar az. O yüzden gördüğünüz gibi. O yüzden oynanılabiliyor. Fena değil işler. <laughs> Şu an videoda güzel gidiyor. Ama ondan önce gerçekten zordu ya. Hep aynı metayı oynayan insanlar karşınıza geliyor, geliyordu sürekli. Duo modunda. Ama şimdi sabah olduğu için çok oyunda olan kişi yok zannedersem. Olanlar da M M düşme olayı diyorduk ya. Hani M M düşmek, karşıya düşük atmak kupası, düşük kupalı oyuncu atmak için kullanmıyorum ben mesela. M M düşmek meta komplarla artık oyuncular girmiyor. İyi oyuncular da meta komplarla girmiyor. Onu, onu demek istiyordum ben. Oo güzel, çok güzel. Burada kesin kupa kazanırız. At bir tane daha.
Bu yükü alalım. Çok güzel. Aa, takım olduk. Böyle de bir takımlaşma olur mu ya? Valla No Crow'u satabilir. Niye o kadar yakın oynuyor onu da bilmiyorum ya. Vallahi No Crow iyi de iyi şey yapıyorsun kanki. Bence o kadar da şey yapma. O yükü de aldı o. Vallahi şu an Mortis'i bin kupa yapacağız. Vallahi yapacağız gibi duruyor. Durumumuz çok iyi. Gelen rakipleri görüyorsunuz. Hmm. Aa, bıraktılar. Aa, teşekkür ederiz. Arkadaşlar harika bir video oldu. Şans bizim yanımızda oldu. Ee, oyuncu olarak çok iyi oyuncu atmadı karşıya. Hatta bakalım gelen kupalı oyuncular kaç kupa? sekiz yüz yirmi bir, altı yüz seksen yedi çok iyi. Ondan önce dokuz yüz altmıştı, sekiz yüz elli altmıştı bir tane. İlk maçımız iyiydi ama bakın dokuz yüz altmış sekiz, dokuz yüz otuz sekiz, dokuz yüz doksan yedi gayet güzeldi. Ee, bu videoda gördüğünüz gibi üç tane savaşçımı bin kupa yapmayı başardım. Başka oynay-, oynasak olur mu? Ne, şimdilik burada bırakalım. Diğerlerini de artık sonra yaparız. Kendinize iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz hepiniz. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.